Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Hayırlı Ramazanlarımız olsun. Evet, en son nahiv dersinde kalmıştık. Malum nahiv dersinde belli başlı kitaplar vardı. Birincisi Avamil, ikincisi İzhar, üçüncüsü Kafiye vesaire bu şekilde gidiyordu. Avamil konusunda ilk işleyeceğimiz konu amiller idi. 60 tane var idi. Sonra 30 tane mamul, 10 tane de irab konusu var idi. 60 tane olan amiller genel hatlarıyla ikiye ayrılıyordu. Lafzi amiller ve manevi amiller. Lafzi amiller 58 tane, manevi amiller 2 tane idi. Lafzi amiller ise semai ve kıyasi olmak üzere ikiye ayrılıyor. Semai amiller 49 tane, kıyasi amiller 9 tane idi. Semai amiller genel olarak 5 başlık altında topladık. Birincisi harfi cerler dediğimiz 20 tanesi. İkincisi inne ve kardeşleri dediğimiz kısım. Üçüncüsü kâne ve kardeşleri. Dördüncüsü fiil-i muzari nasbeden edatlar, yani nevasıp dediğimiz. En son onu gördük. Beşincisi ise ennevül hamis, fiil-i muzari cezmeden edatlar. Yani diğer bir adıyla cevazım diyoruz. Edatlar derken burada harf ve kelimeler şeklinde anlayacağız. İnşallah bu beşinci kısmı bitirince semai amilleri bitirmiş olacağız inşallah. Yani semai lafzi amilleri bitirip kıyasi amillere geçmiş olacağız biiznillah. Evet. Şimdi bu beşinci kısım, yani beşinci nevi olan fiili muzariyi cezmeden edatlar genel itibariyle 15 tanedir. Sadece bir fiili muzari cezmedenler veyahut iki fiili muzari cezmedenler şeklinde ikiye ayrılıyor. Burada biz sadece bir fiili muzari cezmedenlerden ilk dördünü göreceğiz.
İlk dördü lem, lemma, lamul emir ve la finnehyi. Bu dördü sadece bir fiil muzari cezmediyor. Yani başına geldiği bir tane fiil muzari cezmediyor. Birincisi lem edatı. Sarfta da gördük. Fiil muzari cahdi mutlak dediğimiz lem yansur, yani yardım etmedi manasında bir kalıp idi. Emsile-i muhtelifede. Bu başındaki lem edatı işte bu edatlardan biridir. Cahdi mutlak yani kayıtsız geçmiş zaman içindir. Yani sadece yapmadığı bildirir. Bu kadar. Örnek lem yelid ve lem yulet. İhlas suresi. O Allah ki doğurmadı ve doğurulmadı. Lem yelid ve lem yulet. Lem yensur yardım etmedi gibi. Evet bakın. Bir fiil muzari cezmediyor. İkincisi lemma. Cahdi mustarak. Yine sarfta görmüştük. Fiil-i muzari cahdi mustarak yani lemma yansur. Henüz yardım etmedi gibi bir örnek görmüştük. Bu da kayıtlı geçmiş zaman içindir. Örnek lemma yenfe umri. Henüz ömrüm faydalı olmadı. Şu ana kadar bana fayda veren bir ömrüm olmadı. Ama bundan sonrası için faydalı olabilir. Yani her şey bitmiş değil yani. Buradaki mana buydu. Cahdi mustakrakta her şey bitmiş değil. Daha şans var, fırsat var. Ama cahdi mutlakta artık mutlak olarak her şey bitti. Daha şans yok gibi bir mana verilebilir. Üçüncüsü lamul emir. Yani emir lamı dediğimiz. Örnek liyamel amelen salihan, salih ameller yapsın. Bu da başına geldiği fiil muzariyi cezmediyor ve emir anlamı katıyor. Dördüncüsü la fin nehyi, yasaklama lamı. Örnek la tüznib, günah işleme. Evet, bu da nehyi hazırdaki la. Yahut da nehi gaipteki la da diyebiliriz. La yansur ya da la tensur vesaire. Evet, şimdi iki fiil muzari cezmeden edatlara geliyoruz. Bunlar şart ve cevap cümlesi için olanlardır. Burada şart cevap anlamı vardır. Ve şart ve cevap cümlesi vardır. Bunlar başına geldiği iki fiil muzariyi de cezmeder. Beşincisi in. Eğer, ise, se, sa gibi anlamlara gelir. Burada şöyle bir durum da var. 5, yani ilk 5 edat aynı zamanda harftir. Bundan sonrakiler hani beşincisinden sonra gelenler kelimedir.
Şimdi buraya kadar sayılanlar harf, sonrası isimdir yani kelimedir. Şart ceza ilişkisi vardır. Şart cümlesinin başında şart edatı bulunur. Şart cümlesinden sonra da cevap yani ceza cümlesi gelir. Şart cümlesi meczum, cevap cümlesi de meczumdur. Yani cezimli bir şekilde gelir. Fakat buradaki meczumluk fiil-i muzaridedir. Yani fiil-i muzari lafzen meczumdur diyoruz. Örnek: İn tetub tuğfer zunubuk. Renkli yerde gösterilenler, kırmızı yerde gösterilenler şart edatıdır. Yeşil yerde gösterilen şart cümlesi, mavi yerde gösterilen ise cevap cümlesidir. Eğer tövbe edersen, yani in, ise ısa anlamı katıyordu. Tetub, tövbe edersen, tuğfer, bağışlanır, zunubuke, günahın bağışlanır. Yani burada şart cevap anlamı katıyor. Yani bir şart anlamı var. Bir fiilin gerçekleşebilmesi için bir şarta bağlanma manası vardır. Altıncısı mehma. Bu da her ne, her nerede, her ne zaman gibi manalara geliyor. Üç tane manaya gelebilir. Örnek: mehma tef'al tüs'el anhu. Her ne yaparsan ondan hesaba çekilirsin. Yani burada görüldüğü üzere iki tane fiilin muzari'i cezmetmiş. Yedinci edatımız, yedinci kelimemiz ma. Bu da her ne anlamına gelir. Örnek: ma tef'al min hayrin. Hayır adına ne yaparsan, ma tef'al min hayrin, hayır adına ne yaparsan, tecidhu, onu bulursun, indallahi teala, Allah katında. Bakın birinci fiil muzari tef'al, ikinci fiil muzari tecid. İkisi de meczum olmuş görüldüğü üzere. Yani başına gelen ma iki tane fiil muzari cezmetmiş. Çünkü şart cevap anlamı olduğu için. Sekizinci edatımız men edatı. Her kim anlamına geliyor. Yani şart anlamıyla kullanırsak her kim anlamı katılır. İstifham soru anlamıyla kullanırsak sadece kim manasına gelir. Mesela men ente, sen kimsin? Burada sadece istifham soru anlamıyla kullanılmıştır. Şimdi vereceğimiz örnekte şart anlamıyla kullanılan bir men edatını göreceğiz. Örnek: men ya'mel, kim yaparsa, amelen salihan, salih bir amel, yekun Olur naciyen kurtulan. Yani kim ameli salih yaparsa kurtulur. Bakın burada cezm ettiği birinci fiil muzari hangisi? Ya'mel. İkinci muzari hangisi? Yekun. Aslında yekunu idi. Kâne yekunu idi. Fakat kâne yekunu cezim olunca ortadaki vav düşer. Yani yeku şeklinde uzatma vavı, el met harfi olan uzatma vavı düşer. Bu bir kuraldır. Dokuzuncusu eyne edatı. Her nerede anlamı katıyor. Örnek eyne tekun, nerede olursan yudrikke, seni bulur el mevtu, ölüm. Yani her nerede olursan ol, ölüm seni bulur. Bakın tekün ve yudrik iki tane fiil muzari, ikisini de cezmetmiş. Onuncusu meta edatı. Her ne zaman anlamı katıyor. Örnek meta, her ne zaman tehsud, haset edersen tehlik, tehlikeye uğrarsın. Tehlikeye düşersin. Evet, tehsud ve tehlik iki tane fiil muzari ve ikisini de cezmetmiş. 11.si enna edatı. Her nerede, her ne zaman, her nasıl. Bu da üç manaya gelebiliyor. Örnek enne tüznib. Burada her nerede anlamı kullanılmış. Her nerede günah işlersen ya'lemke, bilir Allahu Allah Teala. Yani her nerede günah işlersen Allahu Teala seni bilir. Tüznib ve ya'lem görüldüğü üzere meczum olmuş. 12. edatımız eyyü, hangi anlamda geliyor? Bu harfi cer değil, muzafun ileyhi cereden bir muzaf ismi olarak gelmiştir. Yani harfi cer değil buradaki eyyü. Muzafun ileyhi cer eden bir muzaf ismi olarak gelmiştir. Yani buradaki eyyü muzaftır diyoruz. Mana olarak da şart ceza anlamı kattığı için iki fiili muzari'yi cezmetmiştir. Evet, örnek eyyü alimin, hangi bir alim yetekebber, büyüklenirse, kibirlenirse yubgidhu, Allah ona buğz eder. Allahu Teala. Yani Allah Teala onu sevmez. Allah muhafaza. Burada eyyü alimin derken burada izafet terkibi yani isim tamlaması vardır. Eyyü muzaf, alimin muzafun ileyh. Burada alimin kelimesi harfi cerden dolayı değil, muzaftan dolayı cer olmuştur. Muzaf da eyyüdür.
13. edatımız haythuma. Bu da her nerede manası katıyor. Örnek haythuma, her nerede, tef'al bir iş yapsan, bir amel yapsan, yükteb yazılır, fi'luke fiilin, yapmış olduğu fiilin. Yani her nerede bir amel yaparsan o amelin yazılır. Tef'al ve yükteb fiil muzarileri cezim olmuş. 14. edatımız izma edatı. Her ne zaman manası ifade ediyor. Örnek izma tetub, her ne zaman tevbe edersen tuqbel tevbetuke, tövben kabul edilir. Burada ise tetüb ve tukbel fiil muzarileri meczum olmuş. Sonuncu cevazımımız, yani fiil muzari cezmeden edatlarımızın sonuncusu izama. Bu da yine aynı mana ifade ediyor. Her ne zaman. Örnek İzâmâ ta'mel, her ne zaman amel edersen bi ilmike ilminle tekün hayran nas, İnsanların en hayırlısı olursun. Burada ta'mel ve tekün iki tane fiili muzari ve ikisini de cezmetmiş. Not demiş. Emir ve nehiden sonra gelen fiili muzariler meczum olur. Böyle bir kural da var. Yani sadece bu edatlardan sonra gelen değil. Emir ve nehiden sonra da gelirse, yani emir bildiren bir fiil yahut da nehi bildiren bir, yani yasaklama bildiren bir fiilden sonra da gelirse yine meczum oluyor. Fiili muzari. Örnek eslim teslem. Eslim, Müslüman ol, bir emri hazırdır. Bakın emri hazırdan sonra bir fiili muzari geliyor. Teslemu idi aslında. Selime yeslemu, teslemu bir fiili muzaridir. Ne olmuş? Emri hazırdan sonra geldiği için meczum olmuş. Teslem, kurtul. Yani Müslüman olursan kurtulursun anlamı var. Burada da bir şart cevap ilişkisi olduğu için ve başka bir ifadeyle emir bildiren bir fiilden sonra geldiği için meczum olmuş diyoruz. Evet, son dersimiz, yani bir dahaki inşallah dersimizde kıyasi lafzı amillere geçtik. Bu konuyu işleyeceğiz.
İnşallah bunu da işledikten sonra manevi amillere geçeceğiz. Şu anda semai amillerimiz bitti. 49 tane olan semai amillerimiz bitti. Şimdi lafzi amillere geleceğiz inşallah. Kıyasi amilleri de bitirdikten sonra toplamda lafzi amiller, yani 58 tane olan lafzi amil bitmiş olacak. Sonra geriye 2 tane manevi amil kalacak. Onu da bitirdikten sonra toplam 60 tane olan amiller konusunu bitirmiş olacağız. Sonra mamullere geçeceğiz biiznillah. Şimdi bir dahaki derste kıyasi lafzi amilleri göreceğiz. İnşallah Teala. Buraya kadar anlamadığınız bir soru varsa sorabilirsiniz. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı, bana destek olmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.